Merhaba sevgili oyun geliştiricileri ve geleceğin Steam kahramanları. Serimizin on birinci videosuna hoş geldiniz. Heyecan verici bir eşiğe geçiyoruz. Store Page Optimizasyonu adlı yeni bölümümüze adım atıyoruz. Geride bıraktığımız bölümlerde oyununuzun pazarlanabilirliğini test ettik, rakiplerinizi analiz ettik, hedef kitlenizi belirledik ve Steam algoritmalarının nasıl çalıştığını öğrendik. Artık sağlam bir stratejik temele sahipsiniz. Peki tüm bu stratejik bilgiyi nerede hayata geçireceğiz? Tabii ki oyununuzun Steam'deki kalbi ve ruhu olan mağaza sayfanızda. Steam mağaza sayfası potansiyel bir oyuncunun oyununuzla ilk ve en önemli karşılaşma noktasıdır. Burası oyuncunun oyununuza beğenisini kazanacağınız, onları wishlist'e eklemeye veya satın almaya ikna edeceğiniz sanal vitrininizdir. Mağaza sayfanızı doğru bir şekilde açmak ve optimize etmek oyununuzun görünürlüğünü ve nihai başarısı için hayati öneme sahiptir. Yanlış atılan bir adım binlerce potansiyel wishlist'in ve satışın kaybolmasına yol açabilir. Bu videoda Steam mağaza sayfanızı teknik olarak nasıl açacağınızı, bunun arkasındaki stratejik düşünceleri ve ilk adımlarınızı atarken nelere dikkat etmeniz gerektiğini öğreneceksiniz. Hazırsanız oyununuzun Steam'deki vitrinini kurmaya başlayalım. Steam mağaza sayfasının önemi ve Coming Soon stratejisi. Steam mağaza sayfası sadece bir tanıtım yeri değil, aynı zamanda temel pazarlama aracınızdır. İlk izlenim her şeydir. Bir oyuncunun oyununuz hakkında edineceği ilk izlenim büyük olasılıkla Steam mağaza sayfanız olacaktır. Kapsül görselleri, başlık, fragman, kısa açıklama ve bütün bu araçların oyuncuyu sayfada tutmak için sadece birkaç saniyesi olduğunu unutmayın. Pazarlamanızın merkezi. Tüm dış pazarlama çabalarınız, sosyal medya, influencer, basın nihayetinde oyuncuları Steam mağaza sayfasına yönlendirecektir. Eğer sayfa etkili değilse tüm bu çabalar boşa gidebilir. Wishlist toplama mekanizması. Mağaza sayfanız oyuncuların oyununuzu wishlistlerine ekleyebilecekleri tek yerdir. Wishlistler ise Steam algoritması için bir numaralı sinyallerdir ve lansman günü satışlarınızın temelini oluşturur. Coming Soon, çok yakında sayfasının rolü. Oyununuzun tam olarak hazır olmasını beklemeden geliştirme sürecinin erken aşamalarında bir Coming Soon sayfası açmak kritik öneme sahiptir. Bu sayfa wishlist toplamaya başlamanızı, ilk geri bildirimleri almanızı ve Steam algoritmasının oyununuzu fark etmesini sağlar. Genellikle oyununuzun ana mekanikleri ve görsel stili netleştiğinde iyi bir fragman taslağı veya etkileyici konsept görselleriniz olduğunda açılmalıdır. Çok erken veya çok az bilgiyle açmak oyuncuları hayal kırıklığına uğratabilir. Steam mağaza sayfası açma öncesi hazırlıklar. Mağaza sayfasını açmadan önce belirli materyallere ve bilgiye sahip olmanız gerekir. Steamworks hesabı ve geliştirici yasal süreçleri. Bir Steamworks geliştirici hesabı oluşturmanız gerekir. Bunun için bir ücret yüz dolar ödemeniz, şirket ve vergi bilgilerinizi Valve'e iletmeniz gerekir. Bu süreç biraz zaman alabilir, bu yüzden son dakikaya bırakmayın. Tüm yasal belgelerinizi ve şirket bilgilerinizi hazır bulundurun. Oyununuzun temel kimliği. Net bir isim, akılda kalıcı, kolay telaffuz edilebilir ve oyununuzun atmosferini yansıtan bir isim seçin. Benzersiz satış noktası. Oyununuzun neye özel kıldığını net bir şekilde belirtin. Bu mağaza sayfanızın her yerinde vurgulanacak ana mesajınız olacak.
Hedef kitle, persona. Daha önceki videomuzda belirttiğimiz hedef kitlenizi aklınızda bulundurun. Sayfadaki dil ve görselleri onlara göre şekillendireceksiniz. Minimum pazarlama materyalleri, kapsül görselleri. Bu Steam'in ana sayfasında, arama sonuçlarında ve kategorilerde oyununuzu temsil eden küçük görsellerdir. Farklı boyutlarda hazırlanmaları gerekir. Bunlar oyuncuların tıklayıp tıklamayacağını belirleyen en önemli görsel varlıklardır. Çekici ve oyun türünü yansıtan bir görsel olmalı. Ana başlık görseli, mağaza sayfanızın en üstünde yer alan büyük görsel. Oyununuzun atmosferini yansıtmalı. En az bir fragman, teaser, gameplay trailer, oyun içi görüntüler içeren kısa ve ilgi çekici bir fragman. Coming Soon sayfası için bile en azından kısa bir tanıtım fragmanı, teaser veya çok erken oynanış görüntüleri içeren bir fragman olmalıdır. Kaliteli video prodüksiyonuna yatırım yapın veya öğrenin. Birkaç ekran görüntüsü. Oyununuzun oynanışını ve görsel kalitesini gösteren beş ile on adet arasında yüksek çözünürlüklü ekran görüntüleri seçin. Bu ekran görüntülerini oyunu en iyi yansıtan ilgi çekici anlardan seçin. Kısa açıklama. Oyununuzu tek bir cümleyle ya da çok kısa bir paragrafta özetleyen merak uyandırıcı bir metin. Bu oyun hakkında metni. Oyununuzun hikayesini, mekaniklerini, özelliklerini ve benzersiz yönlerini daha detaylı anlatan bir metin. Anahtar kelimeleri ve S E O'yu unutmayın. Steamworks panelinde mağaza sayfası oluşturma adımları. Steamworks paneli üzerinde mağaza sayfanızı oluşturacağınız uygulama kimliği App I D oluşturma. Steamworks'ta yeni bir oyun uygulaması oluşturarak benzersiz bir App I D alırsınız. Bu oyununuzun dijital kimliğidir. Temel bilgilerin girilmesi. Oyun adı, çıkış tarihi, tahmini veya kesin, desteklenen diller, geliştirici ve yayıncı bilgileri. Mağaza sayfası düzenleme. Temel bilgiler, oyunun genel tanımı, derecelendirme, yaş sınırlaması, resimler ve videolar. Kapsül görsellerini, ana başlık görsellerini, ekran görüntülerini ve fragmanları yükleyeceğiniz bölüm. Burada her görsel boyutunun gereksinimlerine dikkat edin. Bunun için bir şablon da var zaten. Kısa açıklama ve uzun açıklama. About this game. Oyununuzun metin tabanlı tanımını yapacağınız alanlar. Markdown formatlarını kullanarak metninizi daha okunaklı hale getirebilirsiniz. Etiketler. Oyununuzu en iyi tanımlayan yirmi etiketi seçeceğiniz bölüm. Önceki videoda konuştuğumuz stratejileri burada uygulayın. Kategoriler. Ana türünüzü seçeceğiniz yer. Sistem gereksinimleri. Oyununuzun minimum ve önerilen sistem gereksinimlerini belirtin. Bu potansiyel alıcıların oyunun bilgisayarlarında çalışıp çalışmayacağını anlamalarına yardımcı olur. Diller. Oyununuzun desteklediği arayüz, ses ve altyazı dillerini belirtin. Kuratör ve medya iletişimi.
Bu bölümler daha sonra Steam küratörleri ve basın için anahtar taleplerini yönetmemizi sağlar. Coming Soon onayı. Mağaza sayfanızın ilk taslağını tamamladığınızda Valve'in incelemesi için gönderirsiniz. Genellikle birkaç iş günü içerisinde onaylanır. Onaylandıktan sonra sayfanız Coming Soon olarak yayına girmeye hazır olur. Stratejik ipuçları ve sık yapılan hatalardan kaçınma. Mağaza sayfanızı açarken ve geliştirirken göz önünde bulundurmanız gerekenler. Erken başlayın ama boş olmasın. Coming Soon sayfası erken açmak iyidir ancak içeriği yeterli ve ilgi çekici olmalıdır. Sadece bir başlık ve boş bir sayfa oyuncuları kaçırır. İlk fragman ve birkaç iyi ekran görüntüsü mutlaka olmalı. Profesyonel görseller ve fragmanlar. En büyük hata amatörce hazırlanmış görseller veya düşük kaliteli fragman kullanmaktır. Bu oyununuz ne kadar iyi olursa olsun profesyonel olmadığını gösterir ve güven kaybettirir. Gerekirse dışarıdan profesyonel destek alın. Net bir mesaj verin. Mağaza sayfanızın her öğesi, görseller, metinler, etiketler oyununuzun ne hakkında olduğunu, ne vaat ettiğini ve neden benzersiz olduğunu net bir şekilde iletmelidir. Karmaşıklıktan kaçının. Dönüşüm odaklı tasarım. Mağaza sayfanızın temel amacı ziyaretçiyi wishlist'e eklemeye veya satın almaya ikna etmektir. Tüm öğeler bu amaca hizmet etmelidir. Fragmanınız ve ana kapsül görseliniz bu dönüşüm hunisinin en üstündeki en önemli unsurlardır. Steam küratörleri ve etiketler için özen. Küratörler oyununuzu incelemek için mağaza sayfanızı kullanır. Doğru etiketler ve iyi bir sayfa onların dikkatini çekmenizi sağlar. A B testi düşünün. Eğer mümkünse farklı kapsül görsellerini veya fragman başlıkları gibi öğeler için A B testleri yaparak hangisinin daha iyi performans gösterdiğini görebilirsiniz. Steam'in kendi A B test araçları olmasa da dışarıdan bazı topluluk testleri veya anketlerle fikir edinebilirsiniz. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bugün oyununuzun Steam mağaza sayfasını teknik ve stratejik olarak nasıl açacağınızı, Coming Soon stratejisinin önemini ve ilk adımlarınızı atarken nelere dikkat etmeniz gerektiğini detaylıca öğrendik. Artık oyununuzun Steam üzerindeki sanal vitrinini oluşturmak için gerekli bilgiye sahipsiniz. Unutmayın, bu sayfa tüm pazarlama çabalarınızın odak noktası olacak ve oyununuzun kaderini büyük ölçüde etkileyecek. Mağaza sayfanızın temellerini attığımıza göre bir sonraki videomuzda bu vitrinin en önemli metinsel bileşenlerinden birine odaklanacağız. About This Game. Nasıl yazılmalı? S E O ve hikaye uyumu. Bu video oyununuzun uzun açıklamasını hem oyuncuları etkileyecek bir hikaye hem de Steam algoritmasını besleyecek S E O uyumlu nasıl yazacağınızı gösterecek. Sakın kaçırmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.